Kimseyi boş yere beslemeye niyeti yok. Eğer çok çalışırsanız iyi muamele görürsünüz. Ama gerektiği gibi çalışmaz. İngiliz baylarınız da yanlarında çalışacak.
Buna ancak Albay Nicholson karar verebilir. Onun da söylediği gibi kurallara aykırı.
Bana kurallardan bahsetmeyin. Bu bir savaş. Kriket.
Clifton'la konuşmak istiyorum, sonra görüşürüz.
Emredersiniz.
Ha Clifton. Hiç rahatsız olmayın. Kolun nasıl Jennings?
İyileşmek üzere.
Günaydın.
En başta sizi bir türlü tanıyamadılar. Ama sonra Pasifik'teki üssünüzden sicil raporunuz geldi. Fotoğraflarınız, parmak izleriniz, her şey yani. Bakmak ister miydiniz? Buyurun.
Şimdi yapmalısın, hemen yapmalısın. Hadi!